23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Şimdi hep beraber söyleyelim.
El ele verelim, tra la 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 la. Güneşe erelim, tra la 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 la. Şarkılar söyleyelim, haydi çocuklar.
El ele verelim, tra la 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 la. Güneşe erelim, tra la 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 la.
Şarkılar söyleyelim, haydi çocuklar.
El ele verelim, tra la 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 la. Güneşe erelim, tra la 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 la.
Şarkılar söyleyelim, haydi çocuklar.
El ele verelim, tra la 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 la. Güneşe erelim, tra la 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 la. Şarkılar söyleyelim, haydi çocuklar. Yıldızlar uyansın gülüşümüzden. Çiçekler boyansınlar sevincimizden.
Rengarenk bayram olsun 23 Nisan. El ele verince tra la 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 la. Güneşe erince tra la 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 la.
Şarkılar söyleyince haydi çocuklar.
El ele verince tra la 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 la. Güneşe erince tra la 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 la.
Şarkılar söyleyince işte çocuklar.
El ele verince tra la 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 la. Güneşe erince tra la la la. Şarkılar söyleyince işte çocuklar. El ele verelim tra la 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 la. Güneşe erelim tra la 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 la. Şarkılar söyleyince haydi çocuklar. Yıldızlar uyandı gülüşümüzden. Çiçekler boyandılar sevincimizden.
Rengarenk bayram oldu 23 Nisan.